Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, hepinizi en içten duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nin yeni bir bölümünde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde kitabınızın 179. sayfasında kaydedilen Ed-Dersul Hadiye Aşara 11. ders numaralı Tedribun ve Muracaatun alıştırma ve genel tekrar başlıklı konunun alıştırmalarının çözümüne devam edeceğiz. En son programımızda, bir önceki programımızda kitabınızın 183. sayfasında yer alan 8 numaralı alıştırmanın bir bölümünü çalıştık, bir bölümü kalmıştı. Bu programımızda da inşallah bu alıştırmanın, yani 8 numaralı alıştırmanın 5, 6 ve 7 numaralı cümleler üzerinde duracağız. Bunları çözerek programımıza başlayacağız. Kitaplarımızın 184. sayfasını açalım ve sayfa başında yer alan 5 numaralı alıştırmaya bakalım. Seb'atun ve seb'une ekberu min şeklinde bir ifade görüyorsunuz burada. Burada şu ana kadar size vermediğimiz, görmediğiniz bir rakam yer alıyor 77 anlamında. Seb'atun ve seb'une, 77. Şu an konumuz o değil, gündemimizi bu oluşturmayacak. Ancak şu kadarını ifade edeyim. Arapçada sayıların, rakamların söyleniş biçimi, söyleniş mantığı, tarzı Türkçedekine çok benzemez, farklılık arz eder. Türkçede 77 diyeceğimizde önce büyük sayıyı, sonra küçük sayıyı ifade ederken, Arap dilinde bu tam tersidir. Önce küçük sayı söylenir, sonra büyük sayı söylenir. Yani önce 7 denir, sonra 70 denir. Doğrusu bu bizim için bir zorluktur. Doğru söylemek gerekirse. Ancak zaman içerisinde bunu kullana kullana, bu tür ifadeleri, bu tür sayı ifadelerini kullana kullana bir alışkanlık kesbedeceksiniz diye düşünüyorum. Seb'atun ve seb'une ekberu min. Burada yine görmediğiniz bir başka yapı var. Ekberu yapısı var. Radyo Dershanesi'nin ilerleyen programlarında, gelecek programlarda size ismi tafdil başlığı altında ekberu kelimesinin yapısı hakkında bilgi vereceğiz.
Bu yapıyı şu anda size vermek oldukça erken. Dolayısıyla bu alıştırmanın çözümünü bulamamış olabilirsiniz. Ya ben bunu niye çözemedim diye kendinizi suçlamayın, bir suçluluk hissetmeyin. Bu alıştırmanın çözümünü ben vereceğim size. Seb'atun ve seb'une ekberu min. 77 şundan daha büyüktür. Neden daha büyüktür? Burada verilen rakamları okuyorum. Seb'atin ve sittine. Seb'a ne demek? 7. Sittin de 60 demek. Seb'atin ve sittine 67. Ne demiş olduk? Cümlenin anlamı ne oldu? 77 daha büyüktür 67'den. Doğru seçenek olabilir bu. Bir diğer rakam mi'e ki anlamı 100. Onun altında yer alan rakam ise semânin. Semânin 80. Peki 77 daha büyüktür 67'den, 100'den ve 80'den. Bu üçünden hangisinin seçileceği, tercih edileceği ortaya çıkmış oldu zannediyorum. Seb'atun ve seb'une ekberu min seb'atin ve sittine. Yani sayfanın başında yer alan seb'atin ve sittine ifadesiyle cümle tamamlanmış olmalı. 77 daha büyüktür 67'den. Ya da diğer bir deyişle 77 67'den daha büyüktür. 6 numaralı alıştırma, daha doğrusu 8 numaralı alıştırmanın 6 numaralı cümlesi. Yekşifu tabibu ale sadri. Doktor göğsü muayene eder ya da ediyor. Ne ile? 1. Bi mikyasil hararati. Ateş ölçerle, dereceyle. 2. Bis semmaati, steteskopla, dinleme aleti, dinleme cihazıyla. 3. Bi mikyasi dagti, tansiyon aletiyle, tansiyon ölçme aletiyle. Peki doktor göğsü neyle muayene ediyor? Burada yekşifu fiilinin anlamını şöyle hatırlatayım size. Mazisi keşefedir ve açıyor, açar şeklinde bir anlam taşır. Ancak ben muayene ediyor ya da muayene eder şeklinde bir anlamla tercüme etmeyi daha uygun buluyorum. Ki aykırı bir tercüme de olmaz. Doktor göğsü neyle muayene ediyor ya da eder?
Evet, bis semmaati, steteskopla. Steteskopun Türkçesi neydi? Dinleme aleti, dinleme cihazı. Doktor göğsü steteskopla muayene ediyor ya da eder. 7 numaralı cümle. Hamsetun ve thalathune asgaru min. Yukarıda 5 numaralı cümlede söylediklerimizi burada da söyleyeceğiz. Burada da yine rakam, Arapça rakam ifade eden bir yapı var. Şöyle ki hamsetun ve thalathune. Hamsetun ve thalathune ne demektir? 35. Önce küçük sayı, sonra büyük sayı. Yani biz önce 30 sonra 5 diyoruz. Ancak Arap önce 5 diyor sonra 30 diyor. Hamsetun ve thalathune 35, asgaru daha küçüktür. Asgar kelimesi de yukarıda geçen ekber kelimesinin sahip olduğu yapıda. Yukarıdaki ekber kelimesi daha büyük anlamında tercüme edildi. Asgar da anlam bakımından ekberin zıttı. Ekber daha büyük demekse asgar ne demektir? Daha küçük demektir. Ekber yerine göre en büyük, asgar da yerine göre en küçük şeklinde bir anlamla tercüme edilebilir. Ancak buradaki kullanımlarında iki sayı arasında mukayese, karşılaştırma söz konusu olduğu için en büyük ya da en küçük anlamıyla tercüme etmeyiz ekber ve asgar ifadelerini. Daha büyük ve daha küçük şeklinde bir anlamla iki sayı arasında mukayese anlamı ifade edecek şekilde tercüme ederiz. Asgar kelimesi dilimizde asgari ücret şeklinde kullanılıyor. Yani en düşük ücret, en az ücret anlamında. Asgari kelimesi dilimizde var. Peki hamsetun ve thalathune asgaru min, 35 daha küçüktür şundan. Neden? Bakıyoruz min işrin 20'den, min erba'in 40'tan, min hamsete aşara 15'ten. İşrin 20, erba'in 40, hamsete aşara 15. Peki hamsetun ve thalathune asgaru min. Bu ifadeyi neyle tamamlamalıyız? Hangi sayıyla tamamlamalıyız? 35 daha küçüktür. 20'den daha küçük değil. 15'ten de daha küçük değil. O halde geriye ne kaldı? Min erba'ine 40'tan. 35 40'tan daha küçüktür.
Peki efendim, 8 numaralı alıştırmayı tamamlamış bulunuyoruz. Tedrib tis'a, alıştırma 9. Rattib el kelimatil atiyete fi cumelin. Aşağıdaki kelimeleri bir cümle halinde tertip et anlamında bir talimat var burada. Bunları daha önceden çalışmış olmalısınız. Bazı zorlanmış olduğunuz cümleler çıkmış olabilir karşınıza. Bunu yadırgamıyorum. Dolayısıyla biz şimdi çözümlerini verdiğimiz zaman siz de cevaplarınızı kontrol etmiş olacaksınız. 1 numaralı cümle. Gâlel ebu libnihi inzil. Gâlel ebu libnihi inzil. Baba oğluna in dedi anlamında bir cümle oluşturmuş olduk. Gâle el ebu. Baba dedi. Kime? Libnihi. Aslında li ibnihi'dir. Li harfi cerinden ibn kelimesine geçerken libnihi şeklinde geçeriz. Libnihi inzil. Baba oğluna in dedi. 2 numaralı cümle. İmle, doldur anlamında bir emir fiili, emri hazır. İmle hâzihil bidâkate. İmle hâzihil bidâkate. Şu kartı doldur veya bu kartı doldur anlamında bir cümle. 3 numaralı cümleye geçiyoruz. 3 numaralı cümle bintu haleti, bintu haleti takdi yevmel cumuati ma'ana. Teyzemin kızı cuma gününü bizimle birlikte geçirir anlamında bir cümle. Veya teyzemin kızı cuma gününü bizimle birlikte geçiriyor. Hocam ben cümleyi bintu haleti ifadeleriyle başlayarak değil de takdi fiiliyle başlayarak kurmuştum, olmaz mı diye soruyorsanız tabii ki olur diye cevap veririm. Fiille başladığımızda cümle şöyle olur. Takdi bintu haleti yevmel cumuati ma'ana. Anlam değişmez. Bintu haleti ile başladığımızda cümle isim cümlesi. Takdi ifadesiyle başladığımızda ise fiil cümlesi olmuş olur. 4 numaralı cümleye geçiyorum. 4 numaralı cümle şu şekilde oluşturulmalı. Uhtu ebi ammeti. Tekrar ediyorum. Uhtu ebi ammeti. Babamın kız kardeşi halamdır.
Nasıl olmalıymış efendim cümle? Uhtu ebi, babamın kız kardeşi, ammeti halamdır. Hocam ben şöyle yapmıştım. Ammeti uhtu ebi şeklinde yapmıştım. Olmaz mı? Olur, o şekilde de olur. O zaman cümlenin anlamını şöyle düşünürüz. Cümlenin anlamının şöyle olduğunu düşünürüz. Halam babamın kız kardeşidir şeklinde olur. Burası iyi anlaşılsın lütfen. Cümleyi şöyle oluşturursak, uhtu ebi ammeti şeklinde oluşturursak, bu cümlenin Türkçe karşılığı şu olur. Babamın kız kardeşi halamdır olur. Ancak cümleyi ammeti uhtu ebi şeklinde oluşturursak, cümlenin Türkçe karşılığı şöyle olur. Halam babamın kız kardeşidir. Zannediyorum anlaşıldı ne söylemek istediğimiz. 5 numaralı cümleye geçiyoruz. 5 numaralı cümleyi şöyle oluşturmalıyız. İbnu ammeti sadiki. Tekrar ediyorum. İbnu ammeti sadiki. Amme kelimesinin hala anlamına geldiğini biliyoruz. İbnu ammeti ne demek? Halamın oğlu. İbnu ammeti halamın oğlu. Ne olmuş halamın oğluna? Sadiki, arkadaşımdır. İbnu ammeti sadiki, halamın oğlu arkadaşımdır. Veya sadiki İbnu ammeti, arkadaşım halamın oğludur. Evet, veya nasıl yapabilirmişiz? Sadiki İbnu ammeti, arkadaşım halamın oğludur şeklinde. Hocam yani böyle olur mu? Arkadaşım halamın oğludur. Yani nerede nasıl kullanılır böyle bir ifade diyorsanız, yani bu cümle oluşumunu çok anlamlı bulmuyorsanız şöyle bir ortam tasavvur edebilirsiniz zihninizde. Birileri sordu size. Arkadaşın kim? Şeklinde. Yanınızda arkadaşınız var. Arkadaşın kim diye sordu. Ne dersiniz? Yani men sadikuke şeklinde bir soru geldi. Arkadaşın kim? Bu soruya şöyle cevap verirsiniz. Sadiki ibnu ammeti. Arkadaşım halamın oğludur.
Peki 6 numaralı cümleye geçiyorum. Kitabınızın 184. sayfasında 9 numaralı alıştırmanın 6 numaralı cümlesindeyiz şu anda efendim. 6 numaralı cümleyi nasıl oluşturmalıyız ona bakalım. İbnetu haleti ne demek? İbnetu haleti teyzemin kızı. İbnetu haleti teyzemin kızı. Ne olmuş teyzemin kızına? Sadikatu uhti. Tekrar ediyorum. Sadikatu uhti kız kardeşimin arkadaşıdır. Programımızın başında da ifade ettim. Bu alıştırmalarda zorlandığınız cümleler karşınıza çıkmış olabilir. Çünkü burada yoğun bir şekilde, yani 9 numaralı alıştırmayı kastediyorum. Yoğun bir şekilde isim tamlaması konusu tekrar ediliyor. İsim tamlaması konusunu iyi anlamamış olan ya da az anlamış olan bir dinleyicimiz, bir öğrencimiz burada dağınık olarak verilen kelimeleri anlamlı cümle haline getirmede zorlanmış olabilir. Ancak şu anda biz size çözümlerini veriyoruz. Bu çözümler üzerinde çalışın, cümleleri çokça okuyun, sıkça okuyun ve hatta şunu da yapın derim. İsim tamlaması başlığı altında defterlerinize not ettiğiniz konuyu tekrar bir gözden geçirin. İsim tamlamasının elemanları nedir? Mudafın özellikleri nelerdir? Mudafın ileyhin özellikleri nelerdir? Bunları tekrar bir gözden geçirmeniz isim tamlaması konusunu bu konu üzerindeki bilginizi pekiştirmek için iyi olur kanaatindeyim. 6 numaralı cümleyi tekrar vermek istiyorum. İbnetu haleti, teyzemin kızı. Sadikatu uhti, kız kardeşimin arkadaşıdır. Peki hocam bu cümleyi başka şekilde yapma imkanımız var mı? Evet, başka şekilde de yapma imkanımız var. Şöyle ki, Sadikatu uhti, tekrar ediyorum. Sadikatu uhti, kız kardeşimin arkadaşı. İbnetu haleti. Bu şekilde de oluşturabiliriz cümleyi. Sadikatu uhti, İbnetu haleti, kız kardeşimin arkadaşı, teyzemin kızıdır demiş olduk. 7 numaralı cümleye geçiyorum efendim. Vasfetul ilaci akrasun ve hukanun. Vasfetul ilaci akrasun ve hukanun. Tedavi reçetesi haplar ve iğnelerden oluşur. Tedavi reçetesinde haplar ve iğneler vardır.
Anlamında bir cümle. 8 numaralı cümle. İbni yuzakiru durusehu. İbni yuzakiru durusehu. Oğlum derslerini çalışır. Veya yuzakiru ibni durusehu. Yine aynı anlamda İbni ismiyle başlarsak cümle isim cümlesi, yuzakiru fiiliyle başlarsak cümle fiil cümlesi olur. 9 numaralı cümle. Ma'i nakdun dolaratun. Ma'i nakdun dolaratun. Yanımda nakit dolarlar var. Yanımda nakit dolar var anlamında bir cümle. Ma'i nakdun dolaratun. Evet efendim, 9 numaralı alıştırmanın 10 numaralı cümlesindeyiz ki bu bölümün son cümlesi. Uhtu ummi haleti. Uhtu ummi haleti. Bunu anlamaya çalışalım. Uhtu ummi haleti. Annemin kız kardeşi teyzemdir. Annemin kız kardeşi teyzemdir. Uhtu ummi haleti. Annemin kız kardeşi teyzemdir. Peki teyzem annemin kız kardeşidir anlamını verecek şekilde cümleyi nasıl oluştururuz? Haleti uhtu ummi. Tekrar ediyorum. Haleti uhtu ummi. Teyzem annemin kız kardeşidir şeklinde bir anlam ifade eder. Peki efendim, sayfa 185'te yer alan 10 numaralı alıştırmaya kadar geldik. 10 numaralı alıştırmayı size daha önceden ödev olarak tevdi etmiştim. Burayı şu an çalışmak için yeteri kadar vaktimiz yok. Burayı ve takip eden bölümleri inşallah gelecek programımızda ele alacağız. Siz bu arada boş durmayın. Kalan alıştırmaların cevaplayabileceklerinizi hiç beklemeksizin cevaplayın. Nereye kadar? Ta ki kitabınızın 188. sayfasında yer alan Ed-Dersu Thaniye Aşara başlığına kadar. Gelecek programda görüşmek üzere. Fi emanillah.